Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
A B C üçgenin alanı kırk sekiz santimetre kare, K E F G paralel kenarın alanı iki yüz on altı santimetre karedir. Yukarıda verilen şekillerdeki turuncu, pembe, mavi renkli yükseklikler kullanılarak P R S üçgeni oluşturuluyor. Buna göre P S'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Öncelikle pembenin uzunluğunu bulmak için pembeyi A diyelim, turuncu olanı B, mavi olanı C diyelim. Şimdi kenar uzunluğu tabanı sekiz santimetre alırsak bu kenara ait yükseklik A olacaktır. Çarpımı bölü iki üçgenin alanını verir. Bu da kırk sekiz santimetre kare. İçler dışlar yaptığımız zaman sekiz A eşittir iki ile kırk sekizi çarptığımızda doksan altı. A'nın katsayısı sekiz olduğu için iki tarafı sekize bölüyoruz. A buradan doksan altı bölü sekizden on iki gelecektir. Hemen diğeri için bakalım. B yüksekliğine ait taban on iki santimetre. O zaman on iki çarpı B diyoruz. Bölü iki eşittir kırk sekize eşit olacak. Yine üçgen alanı kırk sekiz olduğu için. on iki çarpı B kırk sekiz çarpı ikiden doksan altı. Her iki tarafı on ikinin B'nin katsayısı on ikiye bölersek B buradan doksan altı bölü on ikiden sekiz gelecektir. C'yi bulalım. Paralel kenar alanının taban çarpı o kenara tabana ait yükseklik. Yani on sekiz çarpı C eşittir iki yüz on altı olacaktır. C'yi bulmak için katsayısı olan on sekiz her iki tarafı bölüyoruz. C buradan iki yüz on altı bölü on sekizden on iki gelecektir. Yani mavinin uzunluğu on iki santimetre. Turuncunun uzunluğu sekiz santimetre, pembenin uzunluğu on iki santimetre. O zaman buradaki R S uzunluğu sekiz artı on ikiden yirmi santimetre olur. P S uzunluğuna da X dersek, X'in alabileceği değer üçgen eşitinden diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değerinden büyük olacak. X için diğer kenarlardan biri on iki, diğeri yirmi. yirmiden on iki çıkardık, sekiz küçüktür X küçüktür on ikiye yirmi ekledik. otuz iki. X o zaman sekiz ile otuz iki arasındaki değerleri alacaktır. sekiz ve otuz iki dahil değil, dokuz, on şeklinde gidiyor. otuz bire kadar alacaktır. O zaman bu aralıkta kaç tane sayı vardır? yirmi üç tane tam sayı değeri vardır. Cevabımız A seçeneği.
Aşağıda kırmızı, mavi, sarı şeritlerin uzunlukları santimetre cinsinden cebirsel ifade olarak verilmiştir. Bu şeritlerin kısa kenarları çakışacak, üst üste gelmeyecek, aralarında boşluk kalmayacak şekilde yan yana getirildiğinde iki yüz on beş santimetre uzunluk elde edilmiştir. Bu şeritlerin köşeleri temas edecek şekilde C M T üçgeni oluşturuluyor. Buna göre C M T açılarının derece cinsinden ölçüleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bu üç şeritin toplam uzunluğu iki yüz on beşmiş. Toplayalım. Kırmızının uzunluğu iki x artı on santimetre verilmiş. Mavinin uzunluğu üç x artı yirmi santimetre verilmiş. Sarının uzunluğu beş x eksi on beş santimetre verilmiş. Toplamları iki yüz on beş santimetre olacakmış. iki x, üç x, beş x, beş x de burada on x. Artı on artı yirmi artı otuz oldu. Eksi on beş artı on beş oldu. Büyüğün işareti geçti, çıkardık. iki yüz on beşe eşitse on x eşittir iki yüz on beşin yanına sağ tarafa eşitliğin diğer tarafına artı on beş eksi on beş olarak atarız. on x eşittir iki yüz on beşten on beş çıkardığımız zaman iki yüz olur. X'in katsayısı on olduğu için her iki tarafı ona böleriz. X buradan iki yüz bölü ondan yirmi gelecektir. X yirmi ise şimdi kırmızının uzunluğunu bulalım. Kırmızının uzunluğu iki x artı ondu. X yerine yirmi yazacağız. iki çarpı yirmi artı on. iki ile yirmiyi çarptık. kırk, on ekledik. elli santimetre. Sarı olan uzunluğu beş x eksi on beş. beş çarpı x yerine yirmi yazıyoruz. Eksi on beş. beş ile yirmiyi çarptık. yüz. yüzden on beş çıkardık. seksen beş. Mavinin uzunluğuna bakıyoruz. üç x artı yirmi verilmişti. X yirmi idi. üç çarpı yirmi artı yirmi. üç ile yirmiyi çarptık. altmış, altmışı yirmi ekledik. seksen. O zaman yarılarını yazalım. Sarı seksen beş santimetre, mavi seksen santimetre, kırmızı elli santimetre. Kenar uzunluklarıyla açılar doğru orantılı olduğu için en kısa kenar M T olduğu için o zaman en küçük açı C. En küçük açı C açısı olacak. En büyük kenar uzunluğu seksen beş ile sarı olduğu için bunun gördüğü açı en büyük açı olacak. O zaman en büyük açı da M açısı olacaktır. C en küçük açı, M de en büyük açı olacak. Buna göre baktığımızda D seçeneği sağlıyor. C buradaki değerlerden en küçüğü, M açısı da buradaki değerlerden en büyüğü. D seçeneği sağlıyor. O zaman cevabımız D şıkkı.
Aşağıda K L M K M N üçgenlerinin birer kenarları çakıştırılarak K L M N dörtgeni elde edilmiştir. Şekilde verilen üçgenlerin iç açılarının ölçüsü derece cinsinden birer tam sayı olduğuna göre K N M'deki N açısı en az kaçtır? Şimdi bakıyoruz. K L M açısındaki L'yi yetmiş vermiş. Bunu yazmış zaten. N M L'deki M açısı, yani burası yüz yirmi dereceymiş. K L uzunluğu, buradaki uzunluk L M uzunluğundan küçük. Şu uzunluğundan küçük. İki çizgi yaptığımız daha büyük uzunluğa sahip. Dörtgenin en uzun kenarı K M. Dörtgenin en uzun kenarı K M ise buradaki en büyük açı L açısı, buradaki en büyük açı N açısı olacak. Çünkü en uzun kenarın gördüğü açılar en büyük açıya, en uzun kenar en büyük açıyı görüyor. Doğru orantı olacak şekilde kenar uzunluklarıyla açılar sağlandığı için bu şekilde yerleştirebiliriz. Şimdi yetmiş derece vermiş. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. yüz seksenden yetmiş çıkardığımız zaman yüz on derece kalır. Bu demek oluyor ki buradaki açı diğer açıdan küçük. yüz on ise biz açıları biri küçük biri büyük olacak şekilde birbirine en yakın şekilde vereceğiz. elli dörde elli altı verebiliriz. elli dört ile elli altının toplamı yüz on yapacaktır. O zaman buradaki açı küçük olacağına göre elli dört buradaki açı diğerine göre büyük olacak. elli altı şeklinde yerleştirebiliriz. Tamamı yüz yirmi idi M açısının. yüz yirmiden elli dört çıkardığımız zaman altmış altı buradaki açıdır. O zaman K M N üçgenine baktığımız zaman N açısı en büyük olacağı için altmış altıdan büyük olmak zorunda. En az kaç verebiliriz? altmış yedi derece verebiliriz. O yüzden cevabımız B seçeneği. Aşağıda üç farklı üçgenin köşelerinde makaralar ve makaralara sarılı yeterli uzunlukta ipler verilmiştir. Her bir makaradan karşı kenara en kısa olacak şekilde ip geriliyor. İplerin kenarlarda ulaştıkları noktalar ile ilgili aşağıdaki tablo verilmiştir. Verilenlere göre A B C, K L M, P R S üçgenlerinin kenarlarına göre çeşitleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? A B C üçgenine bakıyoruz. A açısı B'ye en yakın noktaya bir doğru çiziliyor. C'ye yakın bir noktaya B'den, C'den A'ya yakın bir noktaya. Şimdi burada kenar ortay oluşmadan farklı yükseklikler oldu. O yüzden çeşit kenar olacak çünkü her bir kenar uzunluğu birbirini tam olarak ortada kesmedi. Buradaki A B C çeşit kenar.
Çünkü kenar ortaylar oluşmadı. Kenar ortay oluşmadığı için kenar uzunluklarını da iki eşit parçaya bölmesi gerekiyordu. Diğer kısma bakalım. K L M üçgenine baktığımızda L M'nin orta noktasına, K'dan L M'nin orta noktasına inecek. Orta noktaya indiyse burada iki eşit parça oluştu. L'den K M'nin orta noktasına, burada da iki eşit parça oluştu orta nokta olduğu için. M'den K L'nin orta noktasına, burada da iki eşit parça oluştu. Buna göre baktığımız zaman kenar ortay olmuş oldu. Buradaki kısım ağırlık noktası. Aynı zamanda bunlar yükseklikte olacaktır. Hem kenar ortay hem yükseklik oldukları için buradaki üçgen eşkenar üçgen olacaktır. Kenar uzunlukları her biri birbirine eşit. P R S üçgeni için bakalım. P'den R S'nin orta noktasına, orta noktasına indi. İki eşit parça oldu. R, S'ye yakın bir noktaya, R, S'ye yakın bir noktaya inmiş oldu. S, R'ye yakın bir noktaya. S de R'ye yakın bir noktaya gelmiş oldu. O zaman burada baktığımız zaman bir kenarda kenar ortay oluyor. Buradaki P S uzunluğu ile P R uzunluğu birbirine eşit. Hem kenar ortay hem diklik hem açı ortay oluştuğu için burada iki eşit kenar, iki kenar birbirine eşit olduğu için de ikiz kenar üçgen olmuş olacak. O zaman A çeşit kenar, eşkenar, ikizkenar diye sıralıyor. Cevabımız A seçeneği. Çevresi on sekiz pi santimetre olan turuncu renkli daireden bir kenarı daire çapı olan yeşil renkli ikizkenar üçgen kesilip çıkarılıyor. Üçgenin kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olduğuna göre yeşil renkli üçgenin çevresi en az kaç santimetredir? Şimdi çevresi diyor.
Dairemizin çevresi iki pi r olduğu için iki pi r on sekiz pi'ymiş. İki tarafta pi'ler olduğu için birbirine götürür. iki r on sekiz ise iki r dediğimiz kısım, şimdi buradaki kısım yarıçapı r, yarıçapı r. O zaman çapı iki r, o zaman buradaki uzunluk on sekiz demektir. Yani demek oluyor ki üçgenin buradaki kenar uzunluğu on sekiz ve ikizkenar üçgen. Bu kenara A, bu kenara A dersek üçgen eşitsizliğine göre bilinen kenarı ortaya alalım. Diğer iki kenarın toplamından küçük olacak. A ile A'yı topladık, iki A yaptı. Farklarından da büyük olacak. A'dan A'yı çıkardık, sıfır. Şimdi on sekiz sıfır ile iki A aralığındaysa A yerine bir değer vereceğim. iki ile çarptığım zaman on sekizden büyük olacak. En az değerini istiyor çevresinin. O zaman A yerine de en az değer vereceğim. on verdiğimiz zaman A yerine iki ile onu çarptık yirmi. Yani şöyle düşünüyoruz. on sekizden büyükse on dokuz olur. on dokuz ikinin katı değil. on sekizden büyükse yirmi olur. yirmi ikinin katı. yirmi ikiye böldüğümüz zaman A on gelmiş oluyor. A'yı on olarak bulmuş olduk. En az bizden istenilen yeşil renkli üçgenin çevresi. O zaman çevre A artı A artı on sekiz, A yerine on yazacağız en az. on artı on artı on sekiz. Topladığımız zaman da otuz sekiz santimetre olmuş olur. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda verilen tabloda bilinen ölçüler üçgen çizimi için gereken araçlar ve eksik olan ölçüler verilmiştir. Buna göre M ve T yerine sırasıyla gelmesi gerekenler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iki tane kenar verilmişse cetvel ve pergel kullanılarak üçüncü kenarı bulabiliriz. Üç kenarı verileni cetvel ve pergel kullanarak çizebiliyoruz. Bir kenar, bir açı ve eksik olan ölçü yine bir açıysa o zaman iki açı ve bir kenarı bilinen bir üçgen çizmek için açı ölçer ve cetvel yardımı ile çizebiliriz. Cetvel verildiyse buradaki M açı ölçer olmalı. Hemen diğerine bakıyoruz. İki tane kenar verilmiş. Açı ölçer ve cetvel kullanacaksak o zaman buradaki kısım üçgeni çizmek için iki kenar uzunluğu ve bir açısı verilmiş bir üçgen olmalıydı. Yani burada bir açı olması gerekiyor. M açı ölçer olacak, T de açı olacak. Buna göre baktığımızda A'ya baktığımızda açı ölçer verilmiş ama bir kenar uzunluğu verilmiş. Bize bir açı lazımdı. O yüzden bu olmaz. Burada pergel, burada pergel verilmiş. Bunlar olmadı. C'ye baktığımız yerinde M açı ölçer ve bir tane açı verilmiş T'nin de. O zaman cevabımız C seçeneği.
Aşağıda verilen bilardo masası bir kenarı kök on sekiz metre olan eş kare parçalara ayrılmıştır. Bu bilardo masasındaki beyaz topa vurularak ok yönünde topun banda gelme açısıyla eşit olacak şekilde ilerleyerek yeşil, mavi veya kırmızı toplardan biri vurulmaya çalışılıyor. Buna göre toplardan biri vurulduğunda beyaz topun masa üzerinde aldığı yol metre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hemen topun aldığı yola bakalım. Banda gelme açısıyla eşit olacak şekilde. Buradan geldiyse şuradan top geldi. Bu şekilde devam edecek. Yine banda gelme açısıyla devam edeceğine eşit olacağına göre bu şekilde gider. O zaman yeşil topu vurmuş oluyor. Şimdi bakalım bir kenarı kök on sekiz ise kare şeklinde parçalar diyordu. Burası kök on sekiz, burası kök on sekiz. Buradaki uzunluğa x dersek bu karenin köşegen uzunluğu, köşegen uzunluğunu bulmak için kök iki ile çarpmamız lazım. Bu da kök otuz altı yapar. Pisagor'dan da faydalanabiliriz. Kök on sekizlerin kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Aynı şekilde köşegen uzunluğu bulmak için karede bir kenarın kök iki katını alırsak köşegen uzunluğunu buluruz. Bunu kullanarak faydalandık. Kök otuz altı oldu. Kök otuz altı da altıya eşit. Demek ki bir tane köşegen uzunluğu karenin altı birim olacak. altı metre olacak. Buna göre baktığımızda kaç tane köşegen uzunluğu var? Yeşil topa, beyaz toptan yeşil topa gidene kadar. bir, iki, üç, dört, beş tane. E bir tanesinin uzunluğu altı metreydi. beş çarpı altıdan otuz metre yol almıştır. Bu da cevabımızın A seçeneği olacağını gösterir. Yarıçapı R olan dairenin çevresi iki pi r alanı pi r karedir. Çapı gören çevre açının ölçüsü doksan derecedir. Çevresi doksan metre olan O merkezli daireden yeşil ikizkenar dik üçgen kesilip çıkarılıyor. Buna göre yeşil şeklin alanı kalan şeklin alanının yüzde kaçıdır? Pi'yi üç alınız demiş. Öncelikle dairenin çevresi doksan ise daire çevre formülümüz iki pi r. Bu doksana eşitse iki çarpı pi üç verilmiş çarpı r eşittir doksan. Buradan r'yi bulacağız. iki ile üç çarptık, altı r doksan ise r'nin katsayısı olan altıya her iki tarafı bölüyoruz. R buradan doksan bölü altıdan on beş gelecektir. Buradaki kısmı r'yi on beş metre olarak bulduk. Yarıçapı on beş, yarıçapı on beş.
Sonrasında ikizkenar olduğuna göre buradaki kenar uzunluklarına A dersek bir doksan derecelik açı verilmiş dik üçgen. O zaman dik kenarların kareleri toplamı, yani A'nın karesi, Pisagor'dan faydalanıyoruz. Artı A'nın karesi eşittir hipotenüsün karesi, yani doksan derecelik açının gördüğü kenarın karesi. on beş artı on beşten otuz. otuzun karesini alıyoruz. A'nın karesi artı A'nın karesi iki A kare yapar. otuzun karesi otuz çarpı otuzdan dokuz yüz gelecektir. A kareyi bulmak için her iki tarafı A karenin katsayısı olan ikiye bölüyoruz. A kare buradan dokuz yüz bölü ikiden dört yüz elli gelecektir. Kareyi yok etmek için her iki tarafın karekökünü alırız. Kare karekök gider. A buradan kök dört yüz elli gelmiş olacaktır. dört yüz elliyi de kök içinde iki yüz yirmi beş çarpı iki olarak yazarız. iki yüz yirmi beş on beşin karesi olduğu için on beş diye çıkar. Kökün içinde iki kalır. on beş kök iki demek ki oradaki kenar uzunluğumuz. Dairenin alanını bulalım. Dairenin alanı için alan formülümüz pi r kare, pi üç, yarıçapımız on beş, on beşin karesi diyoruz. üç çarpı on beşin karesi iki yüz yirmi beş. üç ile iki yüz yirmi beşi çarptığımızda altı yüz yetmiş beş olacaktır. Bu dairemizin alanı. Üçgenin alanını bulalım. Çünkü dik kenarları bulduk. on beş kök iki. O zaman üçgen alanı dik kenarlar çarpımı bölü iki. Dik kenarlardan biri on beş kök iki, diğeri on beş kök iki. Dik kenarlar çarpımı bölü iki diyoruz. on beş ile on beş çarptık iki yüz yirmi beş. Kök iki ile kök ikiyi çarptık kök dört. Dışarı iki diye çıkar. Bölü iki. İkiler birbirini götürdü. Bu da üçgen alanının iki yüz yirmi beş olduğunu gösterir. Bizden istenilen yeşil şeklin alanı kalan şeklin alanının yüzde kaçıdır? Kalan şeklin alanını bulalım. Dairenin alanından üçgen alanını çıkaracağız. altı yüz yetmiş beşten iki yüz yirmi beş çıkardığımız zaman dört yüz elli kalmış olacaktır. O zaman kalan bölgenin alanını kaçta kaçıdır diyordu. dört yüz ellinin yeşil şeklin alanı da iki yüz yirmi beşti. iki yüz yirmi beş bölü dört yüz elli diyoruz. iki yüz yirmi beşe böldüğümüz zaman her iki tarafı iki yüz yirmi beşe böldük bir, dört yüz elli iki yüz yirmi beşe böldük iki, bir bölü ikidir. Yüzdesini bulmak için paydayı yüz yapmak için elli ile genişletiyoruz. Hem payı hem paydayı çarpacağız. bir ile elliyi çarptık elli, iki ile elliyi çarptık yüz. Yüzde elli olduğunu buradan bulmuş oluruz. Cevabımız C seçeneği.
Yeah. Uh.